Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Naturalis ile ilgili e, kutu açılımı yapacağız. Şey nerede? Durun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Naturalis ile ilgili bir kutu açılımı yapacağız.
Bakalım kutunun içinden neler çıkacak.
Bakalım, biz de merak ediyoruz.
Önce e, büyük kutuyu kaldırıyorum. Şu küçük kutudan başlayalım.
Bence de küçük kutudan başlayalım.
Ben görmedim. Bilmiyorum ne siparişi verdiğini. Şöyle bir katalog var içinden çıkan. Aa, bu Naturalis'in şampuanı.
Keçi sütlü şampuan.
Evet, çok güzel bir ürün. Ben kullandım bunu. Gerçekten de
Saçı besliyor. Çok
keçi sütünden yapılmış. İki tane var. Bu ne? Ha, saç bakım yağı.
saç bakım yağı.
Ha. Bu da propolis.
Propolis bağışıklık sistemini destekliyor.
Hı hı. Bu ne?
Bu saç saç için e,
Bunu kullanmadım. Ha, saç serumu. Serum şu şekilde. Bunu kullanmadım.
arkadaşlar bana da önerdiği için, benim saçlarım olmadığı için saçları güçlendiriyor, saçları besliyormuş.
İki tane.
Ayrıca saçları, saçların çıkmasını da etki ediyormuş.
Bu da sabun.
Arı balından yapılıyor.
Evet, arı balından.
Hannibal, evet Hannibal sabunu.
Bunu kaldıralım, bu bitti. Şimdi büyük kutuyu açalım. Dur bakalım. Evet. Burada biraz daha farklı ürünler var. Ee, bu bitki özlü losyon.
Ayak bakımı.
Koruyucu ayak bakımıymış. Şöyle. Bu neydi?
O da sıvı ekstrakt. Bitki karışımlı.
Bitki karışımı. Ee, propolis, e, kırmızı reyiş mantarı. Ee, bir tane daha bir şey vardı. Bilmez. Heh. Bir de e, karamürverin karışımından aslında oluşan, yani üçünün karışımından oluşan bir şey, e, ürün.
Karabiber ürün.
Evet.
Aslında bunları e, bunları
Almayıp da tek bu içilebiliyor aslında. Bu ne? Bunu kullan.
ayak ayak bakım şeyi.
Ha, ayak bakım yağı. Bu da ayak bakım yağı. Bu diş macunu.
O diş macunu.
Şöyle diş macunu.
Provera.
Şöyle göstereyim.
Bu da yine aynı şekilde.
Bunlardan çok aldık.
Söyleyebiliriz. Üç tane var.
Ee, çok
Üç tane.
kullanımı olduğu için.
Bunlar kapsül, kapsül bunlar.
Ee, Herbamix tablet, kapsül, kilo dengeleyici, kilo alımına etki ediyor.
Kilo dengeleyici. Bu da kilo vermek için.
Yardımcı oluyor. O da kilo vermek için
Bu da yeşili. Yani birisi kilo alımına, bu da kilo vermeye yarıyor. Bu da el losyonu, jel.
jel, el jeli.
Bu da yine aynı şekilde. Bu da karabiber. Kırmızı reişten iki tane varmış.
Evet.
Şöyle tane. Hmm. Bu ne? Ha, kırışıklık.
Kırışıklığı
Gençleştirici serum. Bir tane daha var burada. Masaj. Masaj yağı bu da. Bu şekilde. Başka da kalmadı.
Naturalis'in katalog dergisi.
Ha, bunlar da katalog dergileri. Şu şekilde.
Arkadaşlar hepsi doğal ürünler. Hepsi Naturalis firmasına ait.
Zaten yarısını kullandığımız ürünler. Hani çoğunu kullandığımız ürünler zaten.
Ee, şunlar yeni ürünler olduğu için Pro Max e, bana da çok önerdiler.
Günlük hayatta kullanıyoruz.
Yani yok, bu saç e, saçları güçlendiriyor.
Vitamin mi bu? Ha, saç.
Saçları besliyor. Saçlara iyi geliyormuş. Bakalım saç çıkmasında büyük bir etken, yani rol oynuyor. Bizim arkadaşın tanıdığı kişi kullanmış. Bir, bir buçuk ay içerisinde e, çıkmayan yerde çıkmayan yerde bakalım e, çıkmış bir ay içerisinde bir, bayağı bir aynen bir ay içerisinde bir aylık bir süreçte kullanmış bunu.
Bakalım senin saçlarına <laughs> yarayacak mı? Bir ay içerisinde. Gerçekten mi?
Bayağı bir etkisi olmuş. Biz de deneyeceğiz. Ben merak ettim zaten. Önemli olan buydu benim için. E, şampuanlar da e,
Şampuanı kullandım. Ben de kullandım. Yani güzel aslında, şampuan güzel.
kepeklere, kepeğe karşı etkili, saçı besliyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu şampuan, ay şey damla serum saçları gerçekten çıkartıyormuş.
Vallahi resmini gördüm. Arkadaşı atarken arkadaşım resmini gösterdi. Bir, bir buçuk ay kullanmış bunu. Kullanırken de bayağı bir etkisini görmüş.
Çok iyi.
O yüzden ben de bana da önerdiği için deneyeceğim.
Merak ettim.
Ben zaten bunu kullanırken bunun resmini, yani bunu çekerken zaten çekerken atacağım. Bakalım o süreçte bayağı etkisi olursa e, bir, bir, bir ay içerisinde zaten e, siz de görürsünüz o süreçte atacağım. İlk denemeyi yapacağım. Denerken de zaten atarım onu. E,
Evet, öncesi ve sonrası yaparız.
evet, öncesiyle sonrasını yaparız.
Bakalım nasıl çıkacak. O gerçekte faydasını görecek miyiz?
Arkadaşlar propolis çok önemli bir takviye. Eşi mantarı da çok övgüyle bahsediliyor. Karabiber de mesela soğuk algınlığına birebir iyi geliyor.
Bağışıklık sistemi güçlendiriyor. Bakalım bize kullanacağız inşallah. Ya genelde kullandığımız ürünler var.
Aynen. Genelde kullanıyoruz zaten. Hemen çoğunu kullandığımız ürünler zaten bunlar.
Evet. Arkadaşlar bizim kutu açılımımız bu kadar. Bizim kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Ee, yorum atmayı da unutmayın. Yani içinizdeki duyguları, düşünceleri yazın. Belki o şekilde ben içimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.